Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Rus salatası yapacağım. Onun için malzemelerimi sayıyorum. iki büyük boy patates, üç tane havuç, bir kase yoğurt, mayonez, kornişon turşusu üç tane, bir su bardağı bezelye. Şimdi arkadaşlar üç tane de küçük tenceremiz var. Onları sırayla soyalım. Patateslerimizin kabuklarını soyalım. Önce bunları halka halka doğrayalım. Küp küp doğrayalım arkadaşlar. Önce şerit yapalım. Sonra küp küp doğrayalım. Evet arkadaşlar, patateslerimi küp küp doğradım. Onu kenara koyuyorum. Şimdi havuçlarımı soyacağım.
Bunları da küçük küçük doğruyorum arkadaşlar. Önce ortadan ikiye, sonra tekrar ortadan böleceğim. Küçük küçük doğruyorum. Evet, doğrama işlemlerim bitti. Şimdi bunları yıkayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sebzelerimi doğradım. Şu kalmış, doğranmamış. Şimdi üç tane küçük tencerem var. Onlara malzemelerimi ayrı ayrı koyacağım. Bir tanesine patatesimi koyuyorum. Unutulmuş bu, dilimlenmemiş. Bunu da dilimleyeyim arkadaşlar. Evet, şimdi bunun üzerine su koyalım. Ocağımızın gözünü yakalım. Tenceremizi ocağımızın üzerine koyalım. Diğer tenceremize havuçlarımızı koyalım. Onun üzerine de su koyalım. Havuçlarımızı da ocağımızın üzerine koyalım.
Bezelyemizi diğer tenceremizin içerisine koyalım. Onun üzerine de biraz su koyalım. Onu da ocağımızın diğer gözüne koyalım. Arkadaşlar bunları üç ayrı tencerede ayrı ayrı haşlayacağım ama ezilecek kadar haşlanmayacak. Pişmesi yeterli. Ee, onun için bunların pişmesini bekleyeceğim. Daha sonra salatamı yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar sebzelerim haşlanmaya devam etsin. Ben bu arada kornişon turşularımı da küçük küçük doğrayacağım. Bunları da hazırlayalım. Bunları da minik minik doğrayalım. Ben bu Rus salatasında bir kase yoğurt e, koyacaktım ama duruma bakacağım. Eğer az gelirse biraz daha ilave edeceğim. Yoğurdun biraz katı tarafından koymak daha iyi olur arkadaşlar. Sulu tarafından koymayın. Evet, kornişonlarımı da hazırladım. Sebzelerimi pişirdikten sonra salatamı yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar sebzelerimi haşladım. Siz de haşladığınız zaman çok fazla ezilecek kadar haşlamıyoruz. Normal pişiriyoruz. Biraz diri oluyor. Yoksa patates, havuç çok ezilirse görüntü güzel olmaz. Şimdi bunları karıştırma kabıma koyuyorum. Bezelyemi koydum. Havuçlarımı koydum. Patateslerimi ekledim.
Evet arkadaşlar, şimdi bunlar çok sıcak olduğu için biraz soğumalarını bekliyorum. Çünkü sıcak sıcak karıştıramam. Yoğurt kesilir, mayonez güzel olmaz. Biraz soğumasını bekliyorum. Daha sonra turşuyu da katacağım. Ee, Rus salatamı son haline vereceğim. Evet arkadaşlar, sebzelerim soğudu. Şimdi turşumu ekliyorum. Üzerine yoğurdumu ekliyorum. Yoğurdun katı olması önemli. Katı olsun arkadaşlar. Sulu olmasın. Yoğurdumu da ekledim. Şimdi mayonezimi ekleyeceğim. Tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Yoğurttan bir kaşık daha koymak istiyorum arkadaşlar. Hatta şöyle iki kaşık daha koysam daha ferah olur, daha fresh olur, güzel olur arkadaşlar. Bir ürünü ne kadar malzemesini bol koyarsak o kadar güzel olur arkadaşlar. Evet, şimdi servis tabağımıza koyalım.
Evet arkadaşlar, Rus salatamız gördüğünüz gibi servise hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Çok güzel bir e, salata oldu. Sizlerin de yapmasını e, isterim. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.